Canlı Akhisar'da bir sıcak yürek, kararlı dik duruşu gençlere örnek. Felsefesi yurtta birlik, halka tam hizmet. Ben derim Besim, sen de Dutlulu, yeniden Besim, bir daha Dutlulu.
Sevgili Akselendili hemşerilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Umutsuzluk yok onun kitabında. Pusulası Atatürk attığı her adımda. Dün de bugün de Akhisar hep yanında. Ben derim Besim.
Cumhuriyet Halk Partisi Akhisar İlk Kadın İlçe Başkanı Hayriye Hacet'i konuşmalarını yapması için alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Halka hizmetin yolu sevgiden geçer. Bir yanı sana, bir yanı bana benzer. Akhisar tarih yazdı, yeniden yazar.
Kıymetli Akselendililer, değerli hemşerilerim. Biz bugün buraya bir Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı olarak geldik ve sevgili belediye başkan adayımızı getirdik. Tabii ben ilçe başkanı olarak buradayım ama bu örgüt çalışmasını tek başıma, bu takım çalışmasını tek başıma yürütmüyorum. Bizim çok değerli kadın kolları başkanımız var, Emine Güven Hocam, buyurun. Kadınlar sokakta, alanda, İstanbul'da, Gezi'de, onların emekleri çok büyük. Teşekkür ederim. Evet, bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nin herkesin gıptayla izlediği, alanlarda bayrak asan, alanlarda afiş asan, alanları coşturan Gençlik Kolları'nın başkanı var, Emre Ercan. Çok teşekkürler. Evet, kıymetli hemşerilerim, sizleri öncelikle partim adına, sonra da yüreği sevgiyle, memleket sevgisiyle, Atatürk sevgisiyle atan Türkiye İttifakı adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli Akselendililer, Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak hepinizin Ramazan ayını tebrik ediyor. Tuttuğunuz oruçların ve ettiğiniz duaların kabul olmasını diliyorum. Bu muhteşem kalabalığı bizi ağırladığı için, bize kucak açtığı için binlerce kez teşekkür ediyorum.
Değerli hemşerilerim, size Manisa'nın gururu, Türkiye'nin umudu, değişimin öncüsü, Manisa'nın ilk ve tek genel başkanı, işim gücüm Türkiye diyen Özgür Özel'in selamını getirdik. Seçim çalışmaları nedeniyle bu akşam Saruhanlı'da olan bu toprağın oğlu Vehbi Bakırlıoğlu milletvekilimizin selamını getirdik. Gene işim gücüm Manisa diyen Genel Başkanımızın sütte leke var, Ferdi'de yok diye tanımladığı, bugün seçim çalışması nedeniyle Saruhanlı'da olan, Efendi Mahallesi'nde iftara katılan, Akhisarlı hemşerilerle orada buluşan, tabii ki çok büyük bir iliz, 17 tane ilçe var, her yerde birçok belde ve birçok mahalle var, her yere yetişmesi mümkün değil. Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mimar Ferdi Zeyrek'in selamlarını getirdik. Evet, bugün sizlere belediye başkanımız Besim Dutlulu ile birlikte geldik. Biz ilçe başkanı olarak göreve geldiğim günden beri çalışıyoruz birlikte. Aday olarak açıklandığı günden bugüne yaklaşık 3 aydır adım adım bütün köyleri, Akhisar'ın bütün köylerini, bütün beldelerini gezdik. Akhisar halkı Belediye Başkanı Besim Dutlulu'yu 5 yıldır yaptığı hizmetler, yaptığı sosyal belediyecilik, güler yüzü ve çalışkanlığı nedeniyle çok sevmiş. Bağrına basmış ve kararını vermiş. Çalışkan başkanla devam diyor. Güler yüzlü başkanla devam diyor. Başkanım, çalışmana gerek yok. Evde otur, biz seni biliyoruz. Desteğimiz seninle diyor. Doğru mu? Çalışkan başkanla devam mı Akselendi? Güler yüzlü başkanla devam mı Akselendi? Evet, inanıyoruz ki sizlerin de desteğiyle 5 yılda Akhisar Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı Besim Dutlulu ve ekibi yönetecek. Ve Akhisar Manisa'nın incisi olmaya devam edecek. Ve yine inanıyoruz ki Manisa Büyükşehir Belediyesi'ni Ferdi Zeyrek'le kazanacağız ve Akhisar Manisa'dan hakkını alacak.
Evet, bizler inanıyoruz Akhisar'ı da alacağız, Manisa'yı da alacağız. Akselendi kazanacak, Akhisar kazanacak, Manisa kazanacak, halkımız kazanacak. Sizleri bu duygu ve düşüncelerimizle selamlıyorum ve bu iki tane genç adayımızı, Besim Dutlulu'yu ve Ferdi Zeyrek'i önce Allah'a sonra sizlere emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.
Konuşmalarından dolayı ilçe başkanımız Hayri Hacet'e teşekkür ediyoruz. Genç ve çalışkan kadromuzla Akhisar halkımızın hizmetindeyiz. İzninizle belediye meclis üyelerimizi takdim edeceğim birazdan. Belediye meclis üyelerimizi takdim ediyorum. Kontenjan meclis üyeleri: Gülden Erhun, mimar. Şafak Akçalı, esnaf. Çiğdem Tekin, emekli öğretmen. Asil meclis üyeleri: Lütfi Akdağ, ziraat mühendisi. Sema Şenyaşa, mimar. Ekrem Kayserili, esnaf. Ozan Kıvrak, yönetici. Ahmet Tınazlı, iktisatçı. Ruhan Tatlıdil, öğretmen. Bilal Özükırmızı, mali müşavir. Burak Merde, inşaat mühendisi. Emre Okkalı, avukat. Uğur Leylek, sanayi esnafı. Hanife Ceyhan Özçelik, genel sekreter. Hanifi Çağlı, müteahhit. Sevim Şirin Haşlaman, finansçı. İbrahim Mert Kınıklı, endüstriyel kalıp teknikeri. Hüseyin Kuk, çiftçi.
Hüseyin Çelik, eczane teknisyeni. Hüseyin Uslu, otogalerici. Kayhan Kuralay, emekli öğretmen. Ece Güven, ekonomist. İlhan Poyraz, mali müşavir. Aziz Balcı, emekli vergi memuru. Servet Akın, emekli. Zekeriya Açıkgöz, berber. Barkın Düzgün, esnaf. Hülya Gezgin, grafiker. Gülsevim Çoban, ekonometri. Seda Nazlı Kaynar, ev hanımı. Hakan Soylu, esnaf. Ve şimdi bu takımın liderini davet edeceğim. Ama öncesinde o coşkuyu bir alabilmemiz gerek, hissetmemiz gerek. Bayrakları, alkışları alabilir miyiz? 7'den 70'e Akhisar halkının gönüllerinde taht kuran, anketlerde her zaman ilk üçte yer alan, Akhisar'ın çalışkan başkanı, Akhisar'ın güler yüzlü başkanı, Akhisar Belediye Başkan adayımız Sayın Besim Dutlulu'yu çok kuvvetli alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ben derim Besim, sen de Dutlulu, yeniden Besim, bir daha Dutlulu. Ben derim Besim, sen de Dutlulu, yeniden Besim, bir daha Dutlulu. Ben derim Besim, sen de Dutlulu, yeniden Besim, bir daha Dutlulu. Ben derim Besim, sen de Dutlulu, yeniden Besim, bir daha Dutlulu. Ben derim Besim, sen de Dutlulu, yeniden Besim, bir daha Dutlulu.
Efendim, bakıyorum saat 10. Çok teşekkür ederiz bu saate kadar beklediniz bizleri. Ama bizim gönlümüzdeki Akselendi sevgisi bambaşka. İyi ki de beklediniz, iyi ki de beraber olduk. Hepinizi çok seviyoruz, çok sağ olun. Çok teşekkürler. O kadar güzelsiniz ki buradan. Hepinize hayırlı akşamlar olsun, merhabalar. Şimdi bu benim son bir ayda ikinci gelişim. Ama Akselendi'ye 5 yılda o kadar çok geldik ki fotoğraflarda şimdi ona bakıyordum. Keyifle geldik, çok güzel geldik. Hep iş yapıp geldik.
Bize ihtiyaç oldu geldik. Akselendi her şeyin en güzeline layık. Akselendi her şeyin en iyisine layık. Hiç merak etmeyin. Şimdiye kadar yaptıklarımız daha işin başlangıcıydı. Daha da güzelleri yapacağız inşallah. Akselendi çok daha güzel olacak. Hiç merak etmeyin. Efendim 2014 yılında Akselendi'nin belediyesini kapattılar. O belediyeyi kapatanlar, şu binayı atıl bırakanlar, Akselendi'ye çivi çakmayanlar şimdi geliyorlar sizden oy istiyorlar. Neymiş? Hizmet edeceklermiş. Sen 10 sene boyunca 2014'ten beri kaç defa Akselendi'ye geldin diye adama sorarlar. 2014'te belediyeyi kapattın, ondan sonra Akselendi'ye ne hizmet yaptın diye adama sorarlar. Ben size söyleyeyim. O gün o belediyeyi kapatanlar, o günden sonra Akselendi'nin yolunu unutanlar Akselen'den bana göre oy falan beklemesin. Ben bu akşam onu gördüm. Oy beklemesinler Akselen'den onlar. Efendim, 5 sene önce belediye başkanı oldum. Şunu gördüm, çok üzüldüm. Beldelere hiç hizmet yapılmamış. Beldelere, köylere, şehre sırtını dönmüş bir belediye yönetim var. 15 sene belediye yönetmişler ama hiç ne sokakta vardır, ne köylerde ne beldelerde. Beldelere soruyorum, Akselendi'ye ne hizmet yaptılar 5 sene boyunca 2014'ten 2019'a hiçbir şey sayamıyorlar. Geldik göreve, dedik bu böyle olmaz. Önce köyümüze hizmet yapacağız, beldemize hizmet yapacağız. Akselendi'yi sanki burada belediye varmış gibi yöneteceğiz. Sıcak asfaltla başladık. Yapamazsın dediler, yaptık. Bu meydanı yaptık. Çok güzel oldu. Ben size şunu söyleyeyim, Akhisar'da böyle meydan yok ama yapacağız, hiç merak etmeyin. Daha güzellerini de yapacağız Akhisar'a. Meydanı yaptık. Bir dolu hizmet yaptık. Taş istediler taş, asfalt istediler asfalt, park istediler park. Her şeyi siz ne derseniz yaptık. Ondan sonra geçtiğimiz ay Ferdi Başkan'la beraber geldik. Büyükşehir Belediye Başkanı'yız. Dedim ne ihtiyaç var? Dediler pazarımız var. 30 senedir çivi çakılmadı. Kimse hiçbir şey yapmadı. Beton döker misin? Dökeriz. Zeminli yapar mısın? Yaparız. Işıklandırması, ondan sonra boyaması. Şimdi gelirken gördüm, çok güzel olmuş. Akselendi'mize hayırlısı olsun. Daha da güzeller olacak. Siz hiç merak etmeyin. Biz daha iyisini yaparız. Mehmet abicim hoş geldin. AK Partili meclis üyemiz ama çok severiz. 10 numara insandır kendisi. Efendim, Hiç merak etmeyin, çok güzel çalışmalara devam edeceğiz. Biz Akhisar'ın dört bir köşesinde çalışıyoruz. Akhisar'ın dört bir köşesinde, merkezinde, köylerinde, beldelerinde çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Akhisar'da Cumartesi Pazarı'nı açtık, Uğur Mumcu Kültür Merkezi'ni açtık, Güneş Enerji Santrali'ni açtık, kreşlerimizi açtık, yollar yaptık, 106 tane park yaptık. Akhisar'ın dört bir köşesinde çalıştık. Bir belediye ne yapması gerekiyorsa biz 5 sene boyunca fazla fazla yaptık. Ama bir de Türkiye'nin gerçekleri var. Türkiye çok büyük bir ekonomik krizden geçiyor. 10.000 TL emekli maaşı var, emekliye yetmiyor. Gıda fiyatları, market fiyatları uçmuş gitmiş. %60-70 enflasyon var. Dedik ki sosyal belediyecilik yapmamız lazım. Onlar anladı sosyal medya belediyeci. O kadar bilmiyorlar çünkü bu işi. Dedik ki Akhisar Belediyesi fakirin, fukaranın ihtiyacı olanın yanında olması lazım. Gelir gelmez aşevi açtık. Aşevinde her gün 600 kişiye yemek dağıtıyoruz. Bakkal kartı yaptık. Sadece bakkallarda geçerli. Bizden önce belediye yılda bir ay iş yapıyordu. Bir ay boyunca yardım yapıyordu. Biz şimdi 12 ay boyunca destek oluyoruz vatandaşımıza. Hastaları Manisa'ya, İzmir hastanelere götürüyoruz. Sosyal yardım yapıyoruz, destek yapıyoruz. İnşaat malzemesi yardım yapıyoruz, gıda yardımı yapıyoruz. Süt dağıtıyoruz 1-5 yaş arasında. Yani Akhisar Belediyesi sosyal medya belediyeci değil, sosyal belediyecilik yapıyor. 7'den 70'e kim varsa yanında oluyor ve hiç merak etmeyin. Türkiye ekonomisi nasıl olursa olsun Akhisar Belediyesi kimsesinin yanında, sizlerin yanında olmaya devam edecek. Hiç merak etmeyin. Efendim biz bu kadar iş yaptık, bu kadar koşturduk, bu kadar çalıştık, bir tek şey yapmadık. Hatta iki şey yapmadık, açık söyleyeyim. Bir tanesi belediyenin parasını çarçur etmedik. Her işi hesaplayarak yaptık, her işi dikkatle yaptık. Şu meydanda bile işleri yaparken, alımları yaparken tek tek dikkat ettik. Her işte en ekonomiyi yapmaya çalıştık. Sizlerin parasına sahip çıktık. İsraf etmedik. İkincisi partizanlık yapmadık. İnsan ayırmadık. O köy bizden, bu köy değil demedik. Bu belde bize oy veriyor, bu vermiyor demedik. Mahalleleri ayırmadık, insanları ayırmadık. Herkesi kucakladık, herkese kucağımızı açtık. Çünkü biz şunun farkındayız. Belediyecilik hizmet işi. Belediyecilik gönlünden yapılırsa güzel olur. Belediyecilik insan ayırmadan yapılınca güzel olur. 31 Mart 2019'da belediye başkanı seçildim. O günden sonra Hiçbir şekilde insan ayırmadan dedim ki Akhisar'daki her bir vatandaş benim kardeşim. Her bir vatandaş benim hemşerim. Hiç kimse benim için farklı değil. AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili, Cumhuriyet Halk Partisi zaten benim partim. İyi Partili zaten yıllardır ittifak ortağımız. Hepsi benim kardeşim. Hepsi eşit davrandım. Belediyenin kapıları herkese sonuna kadar açık oldu. Ve hiç merak etmeyin, böyle de olmaya devam edecek. Akhisar Belediyesi her bir Akhisarlı'nın, her bir vatandaşın, her bir yurttaşın belediyesi olacak. Kapısı herkese açık olmaya devam edecek. Şimdi önümüzde bir yerel seçim var. Biz geçtiğimiz ay geldik, gene derdimizi anlattık, gene de anlatacağız. Şimdi geçtiğimiz Mayıs ayı herkes gönlündeki aslana oyunu verdi. Hepsine saygı duyuyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızı çok sevenler kendisine oy verdiler, başımın üstüne. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verenler oldu, İYİ Parti'ye oy verenler oldu. Ben kendi partime Cumhuriyet Halk Partisi'ne oyumu verdim. Ama bu bir yerel seçim. Artık siyaseti, partizanlığı bir kenara bırakalım. Ve ben sizden şunu istiyorum. Lütfen kim daha çok hizmet edecekse ona oy verin. Önümüzdeki seçimde iki tane belediye başkanı seçeceğiz. Bir tanesi Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı seçeceğiz. Bir Akhisar Belediye Başkanı seçeceğiz. Manisa Büyükşehir seçimi iki adaylı bir seçim. Ya Ferdi Başkan kazanacak ya Cengiz Başkan kazanacak. Ferdi Zeyrek Akselendi'ye de geldi. Mimarlar Odası Başkanımız mimar, çalışkan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı. Cengiz Başkan 10 senedir Büyükşehir Belediye Başkanı. Hakkında ben kötü bir şey konuşmam. Ama ne kadar hizmet yaptı, ne kadar sözünü tuttu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Aynı şekilde de Akhisar'da da iki adaylı bir seçim var. Ya AK Parti'nin adayı kazanacak, eski belediye başkan yardımcısı. Onunla ilgili kesinlikle de onunla ilgili de kötü bir şey konuşmam. Siz neler yaptı, ne işler yaptı 15 sene boyunca benden daha iyi biliyorsunuz. Çalıştı çalışmadı benden daha iyi biliyorsunuz. Bir de benim 5 senem var. 5 sene boyunca ben Akselendi'ye hem iş yaptım hem çok geldim. Çok da gelmeye devam edeceğim. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Hangi adaylar daha çok çalışacaksa, Akselendi'yi daha çok seviyorsa, Akselendi'ye daha çok iş yaptıysa ve yapacaksa lütfen o adaylara oy verin. Ben bu konuda kendime güveniyorum. Ben çok çalıştım Akselendi için. Daha da çok çalışmaya devam edeceğim. Hiç merak etmeyin. Çok çalışacağız, çok işler yapacağız. Akselendi'nin Görünüşü 5 senede değişti mi arkadaşlar? Değişti. Bu meydan yakıştı mı? Yakıştı. Asfalt yollar güzel oldu mu? Oldu. İç mahallelerde taş yok olmayan yerler vardı. Yaptık mı? Yaptık. Daha da yapacağız. Ova yolları bu sene çok yağmur yağdı. Sıkıntının farkındayım. Yağmurlar azalsın. Nisan, Mayıs aylarında hızlı bir şekilde gireceğiz. Çok da güzel yapacağız. Hiç merak etmeyin. Ova yollarını da yaparız ve şunu da söyleyeyim ben size. Ben beldelerde kolay kolay öyle vaatte bulunmuyorum. Ama Akselendi'nin yeri benim için farklı. Siz Akselendi'de ne istiyorsanız, Akselendi'nin ihtiyacı neyse inşallah 1 Nisan sabahı ben gene belediye başkanıyım. Akselendi'ye gene geleceğim. Bu kahvelere gelip gene oturacağım. Siz anlatacaksınız, ben yapacağım. Bu da benim görevim olsun size. 5 senedir belediye başkanıyım. Vallahi açık söyleyeyim. Güzel işler yaptık ama asıl bundan sonrası önemli. Asıl iş bundan sonra başlıyor. Bakın, Akselendi topraklarını OSB yapacaklardı. Haberiniz var mı? Akselendi'nin tarım arazilerine yapacaklardı. Dedik olmaz. Yazıyı yazdık. Gölmarmara Belediyesi'ni engelledik. Hani derler ya Cumhuriyet Halk Partileri hep engelliyor. Engelledik, gerçekten engelledik bu sefer. Çünkü Akselendilerin kullanacağı topraklara Gölmarmara Belediyesi organize sanayi bölgesi yapacaktı. Organize sanayi bölgesi dedik, oraya olmaz. Şimdi projelerimizde var. Organize sanayi bölgesi Karahöyük Dağı'na yapılacak. Biz yapacağız. Hem insanlara ekmek sağlayacak hem de buranın verimli topraklarına zarar vermeyeceğiz. Bayrak yukarıda bayrak. Bayrak aşağıda olmaz. Akhisar'da çok güzel kreşlerimizi açmaya devam edeceğiz. Sağlık ocaklarımızı açmaya devam edeceğiz. Yollarımızı yapmaya devam edeceğiz. Parklarımızı yapmaya devam edeceğiz. Aynı bu meydan gibi meydanlar yapacağız. Akhisar'da engelli merkezleri yapacağız. Yani Akhisar'ın her bir köşesini güzelleştireceğiz. İnşallah büyükşehirde alacağız. Bu altyapı sorununuzun farkındayım. Su hatlarının çok eski olduğunun farkındayım. Büyükşehir Belediyesi ile el ele vereceğiz. Ferdi Başkan'la el ele vereceğiz. Akhisar'da çok güzel bir şekilde altyapıyı, kanalizasyonu tamamlayacağız. Bu da Akselendi'ye sözümüz olsun. Ama altyapı için benim kazanmam yetmiyor. Ferdi Başkan'ın da kazanması lazım. Onu da söyleyeyim. Sonra Ferdi Başkan kazanamaz bana gelirsiniz, ben onu yapamam. Yani onu da söyleyeyim. Arkadaşlar 5 senedir belediye başkanıyım. Allah hepinizden razı olsun. Sizlere hizmet etmek benim için büyük bir şerefti. Benim için çok büyük bir gururdu. Ben açık söyleyeyim, bu yola çıkarken sizlere güvenip de yola çıktım. Sizler kimsiniz? Bu şehrin onurlu çiftçileri, işçileri, emeklisi, genci, kadını ve ben Hiçbir zamanda sırtımı size dayadım, başkasına da dayamadım. Hiçbir zamanda başkasına güvenmedim. Bu şehrin zenginlerine, ağalarına, fabrikatörlerine değil, Akhisar'ın halkının çiftçisine, emeklisine, işçisine, gencine güvendim. Bugüne kadar beni yarı yolda bırakmadınız. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Ben sözlerimi tamamlayacağım. Şöyle bir söz vereyim. Bu akşam Akselendi'den kadınlarımız İstanbul gezisine gidiyormuş. Var mı kadınlardan gidenler? İyi yolculuklarınız olsun. Gidemeyenler vermiş, yetmeyenler vermiş. Seçimden sonra da bir otobüs daha götüreceğiz. Hiç merak etmesinler. Selam söyleyin hepsine. Ben olduğum müddetçe Akselendi halkı yalnız değil. Ben olduğum müddetçe Akselendi halkı hizmete doyacak. Her bakımdan doyacak. Hem şehirde doyacak, hem kırsalda doyacak. Hem erkekler hem kadınlar Akhisar'da ne hizmet alıyorsa Akselendi halkı da alacak. En güzelini alacak. Çünkü Akselendi her şeyin en güzeline layık. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı akşamlarınız olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim Akselendi. Hep beraber bu seçimi kazanacağız. Çok güzel günler yeni başlıyor. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Konuşmalarından dolayı Akhisar Belediye Başkanı adayımız Besim Dutlulu'ya çok teşekkür ediyoruz. Aramızda alkışını